Nerede kalacaksın peki?
Söyledim ya sizin evin önüne karton kutu koyacağım diye.
Ya Mahir neden yapıyorsun bana bunu? Kalacak bir yerin var mı gerçekten? Doğru söyle bana.
Var sen merak etme var. Nereye?
Karton kutudan yaptığın evi görmeye. Gözlerimle görmeden inanmam kalacak bir yerin olduğuna.
Fakir hanım hoş geldin.
Mahir burası çok soğuk.
Abartmayın.
Abartma mı? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Niye süper değil mi? Hesap soran yok. Neredeydin, kimleydin diyen yok.
Isıtıcı yok. Doğru düzgün eşya yok. Yiyecek bir şey yok. Muhtemelen senin cebinde karnını doyuracak paran da yoktur. Ha ses sistemi var diyorsun yani. Umarım karnını doyurur.
Abimle birlikte tutmuştuk burayı. O gittikten sonra bir daha hiç gelmedim.
Ne yapacaksınız ki abinle?
Müzik yapacaktık. Bizimkilerden kaçacaktık. Kafa kafaya verip birlikte uzun süre birbirimizi yemeden durursak da ben üniversiteye başlayınca aynı eve çıkacaktım. Abim çok para biriktirdi annemlere burayı ödetmemek için. Sefasını süremeden de gitti işte.
Hayat sen plan yaparken başına gelenlerdir diye boşuna dememişler değil mi?
Sorma. Hayat tam olarak böyle bir şeymiş. Mahir.
Ne var? Bakmak da mı yasak? İyi ki beraber geldik buraya. Sen gelmesen ben kapıdan bile giremezdim herhalde. Abim öldükten sonra ne bileyim. Buraya gelmek acı verir bana diye düşünmüştüm.
Annen haklıymış.
Ne konuda haklıcı? Arkamdan iş çevirdiği konusunda mı haklı? Yoksa senin kalbini kırdığım, bizi birbirimizden uzaklaştırdığı konusunda mı haklı tam olarak? Ben anlamadım hangi konuda haklı olduğunu.
Sen hala abini kaybetmenin acısını ilk günkü gibi yaşıyorsun. Sevdiğini kaybetmenin acısı geçmez ki.
Cihan. Gel.
Böyle davranarak bana haksızlık ediyorsun dedin ya. Asıl hiç gitmeyecekmişim, ölmeyecekmişim gibi davranmak sana haksızlık olur.
Sen yine paramparça olursun.
Sen böyle arkanı dönüp aramızdakileri görmezden gelmen daha mı az yakıyor canımı zannediyorsun?
Ben hiçbir şeyi görmezden gelmiyorum. Biz seninle çok yakın arkadaşız, hepsi bu.
Hepsi bu, öyle mi? Cihan, ben seninleyken sensiz olmaktan çok yoruldum artık.
Burası çok soğuk, ben gidiyorum.
Cihan.